Merhabalar, yine Sıra Sende de sizlerle birlikteyiz. Bugün neredeyiz? Mudanya Mürsel Mahallesi'ndeyiz. Muhtarım Mehmet İlhan'la birlikteyiz. Bizim konumuz bugün Mürsel Mahallesi Muhtarı Mehmet İlhan. Kendisi bizi evine davet etti. Çok teşekkür ediyoruz. Çok da güzel bir bahçesi var. Merhabalar muhtarım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben deyim. Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Tanımayanlar adına.
Tabii.
Mürsel Mahallesi Muhtarı Mehmet İlhan kimdir?
Mürsel Mahallesi Muhtarı Mehmet İlhan, 1971 doğumlu. Mürselköy'de doğma büyüme. 4 tane çocuğum, oğlumuz, evladımız var.
İki kız, iki erkek.
İki kız, iki erkek, evet.
Evet.
Bu yeni 2019 seçimlerinde bir niyete girdik. Aday olduk, kısmet oldu.
Nasip oldu, evet.
Nasip oldu ve şu anda muhtarlığımızı yapmaktayız.
Evet, 3 yıldır yapıyorsunuz.
3 yıldır.
Peki, önemli projeleriyle 2019 yılında muhtarlığınıza başladınız, görevinize adaylığınızı koydunuz, takdir gördünüz ve muhtar oldunuz.
Evet. Evet.
Peki, mahalle meydanında kooperatifleşme, festival organizasyonu bunlardan bazıları sizin yaptığınız. Geçen 3 yıl süreçte bu projelerinizde ne aşamada olduğunuzu biraz hem Mürselköy Mahallesi'ne hem Mudanyalılara bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi biz ilk seçildiğimizde mahallemizde en önce bir kooperatif kurduk. Kooperatifimiz yoktu. Gerçi şu anda tam bir faaliyet gösteremiyoruz ama bir şeyler yapmak istiyoruz artık.
Hı hı.
Daha sonra köy meydanında böyle yıkık evler vardı. Öğrenciler içerisine girip oralarda kalıyordu. Oraları temizledik. İşte köy meydanında bir eski bir belediyeye ait bir bina vardı. Orasını yıktık, orayı temizledik. Mudanya Belediyesi olarak orası da meydan olarak oldu şu anda. Güzel oldu.
Hı hı.
Festivaller oluyor. İncir festivalleri devam ediyor. Gelenek oldu artık. Tahminim 7.si oldu.
Evet.
Bu sene de çok kalabalıktı. 2000 kişi falan vardı katılım. Çok güzel geçti.
Evet, ben de vardım festivalde.
Evet.
Gerçekten inanılmaz güzeldi. Bir mahallenin böyle güzel bir festival yapması birçok mahallelere umarım örnek olmuştur.
Evet. Evet.
Peki sizin mahallenizde bu meydanda ahşap yapıların yıkıldığını biliyoruz. Genişletmek açısından meydanı. Bu projede Başkan Hayri Türk Yılmaz'ın size katkıları oldu mu? Ya da verdiği sözleri tuttu mu?
Tabii tabii. Tuttu, başkanımız yardımcı oldu da oradaki yerler zaten şahıslarındı.
Hı hı.
İmza aldık. Şimdilik kullanıyoruz meydan olarak.
Evet.
Şahıs yerine zaten herkesin kendi yeri.
Evet.
Zaten köyümüzün meydanı geniş.
Hı hı.
Çok da şey değil. Başkanımız da çok yardımcı oldu o konuda.
Evet.
Meydanı genişlettik. Yani meydan güzel şu anda.
Evet. Peki biraz önce bahsettiğiniz gibi kooperatifleştik dediniz. Fakat aktif olarak sanırım kooperatif aktif değil şu an.
Aktif değil.
Bununla ilgili bazı projeleriniz var mı? Bana bu soruları sormamı istediler açıkçası.
Tamam. Ya şimdi biz bir kurutma işi düşünüyoruz. Kooperatifle ilgili yapabileceğimiz işte tarım, incir kurutması olur.
Kurutma?
Bunun meyve sebze şeklinde.
Hı hı.
Artı bir de yani kooperatifte biz tarım yapıyoruz burada Mürselköy'de.
Hı hı. Hı hı.
Zeytin ağırlıklı zaten.
Evet.
İşte bunlarla ilgili ilaçlama malzemeleri, ilaçlar.
Hı hı.
Bunları da bakalım inşallah yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü yapamadık. Bir şeyimiz yok. Tam bir gelirimiz olmadığı için yapamadık. Buna bir şekil yapmamız lazım. Hareketlendirmemiz lazım. İşte bayanlara da dedik o zaman gelin kooperatife üye olun.
Evet, özellikle bayanların desteği kooperatiflerde çok önemli.
Bir şeyler olsun yani yapılsın, desteği de olsun. Evet, onlar da pek şey yapmak istemediler. Mücadele ediyoruz bir şeyler yapmaya.
Evet. Şimdi kooperatiflerde biliyorsunuz derneklere göre satışlar olabiliyor. Hani bu anlamda bayanlar evlerinde bir şeyler yapıyorlardır mutlaka diye düşünüyorum.
Evet.
Onları kooperatif aracılığıyla satabilirler. Biraz daha aslında aktif olabilirler. Biz buradan da duyuralım Mürsel Mahallesi bayanlarına.
Evet.
Kooperatif bu anlamda hem onlara gelir kaynağı oluyor hem de günün içerisinde daha aktif olmalarını sağlıyor bayanların.
Aynen. Evet, evet. Yani öyle bir şeyler olsaydı biz onlara dedik gelin siz yapın bunu dedik.
Hı hı.
Devam ettirin.
Evet.
Yani ne yapıyorsanız değerlendirin, satın, edin.
Peki bu anlamda bayan dedik, eşinizin bu anlamda hiç atağı oldu mu bayanlara karşı?
Eşim de zaten o da biraz onlarla yani pek girmek istemedi eşim.
Evet.
Yani bu işi yapanlar var bizim burada.
Hı hı.
Yani onlar da beraber destek olun falan dedik ama maalesef olmadı bir şey.
Evet.
Olmasını istiyorum tabii ki köyümde öyle bir şey.
Evet.
Bir şekilde yer bulur, değerlendiririz. Başkanımdan bir yer istedik, pazar yeri yapalım dedik. Tamam dedi, oraya bakalım bir pazar kurulup orada da kooperatif ürünlerin satılabileceği bir ön yapılırsa herkese bir katkısı olacağından eminim.
Hı hı.
Festivalde olduğu gibi herkes ürününü getirdi, sattı, değerlendirdi.
Evet.
Bu şekil oldu yani.
Güzel bir festivaldi gerçekten. Bu da sizin başarınız.
Evet.
Peki İncir Festivali yapıyorsunuz ya. Dünü nasıldı, bugünü nasıl? 7 yıldır yapıyoruz dediniz.
7 yıldır yapıyoruz. Geçen senelerde pandemi de girmişti zaten.
Hı hı.
Katılım biraz daha da düşüktü. Ama bu yılki gerçekten çok yoğun, güzeldi yani. Güzel geçti.
Hı hı. Evet.
Daha da iyi olacak inşallah.
Peki Mürsel Mahallesi'nin diğer mahallelerden ayıran bir özelliği var. 700 yıllık bir aslında tarihe sahipsiniz bu anlamda Mürselköy olarak.
Evet.
Bu mirası gelecek kuşaklara aktarmak ve yaşatmak için bir projeniz var mı?
Valla şimdi Mürsel Mahallesi gerçekten eski bir mahalle. Merkezdeyiz.
Hı hı.
Yani Bursa'ya yakınız, Mudanya'ya yakınız. Ulaşım sorunumuz hiç yok. Köyümüzün içerisinde okul da var. Tabii ki gençler benim köyde okula çok gelen öğrenci var.
Hı hı.
500 tane civarında.
Evet.
Geliyorlar sabah köy meydanlarında orada burada oturuyorlar. Yani bunlarla ilgili bir şeyler düşünüyoruz. Bir kütüphane istiyoruz köyde en azından.
Evet.
Gelip orada en azından bir saatini sabah erken geliyorlar, akşam geliyorlar.
Yani bizim kendi köyümüz de dahil buna. En azından orada o kütüphanede oturup işte kitap okumaları, sosyal olmaları.
Evet.
İşte bununla ilgili bir halı saha projemiz olacak inşallah. Başkanım yapacak onu da söz verdiler.
Hı hı.
Gençlere önem veriyor. Vermemiz lazım.
Evet.
Geleceğimiz onlar.
Çünkü neden? Tabii ki her ne kadar mahalle desek de Mürsel Mahallesi için aslında köylerimizin hepsi mahalle konumuna geçti.
Evet.
Ama yine de köy havasını yaşatıyorsunuz.
Tabii.
Ve genelde gençlerimiz köyde durmak istemiyorlar. Açıkçası o yüzden de ben bu soruyu sordum. Gençlerimizi buralarda tutabilmek için neler yapmalıyız diye. Bir de sizin çevrenizde avantajınız var. Birçok özel okul bünyesini taşıyor sizin çevrenizde o anlamda.
Evet. Evet.
O yüzden sordum gençler diye. Peki bundan sonra 2 yıl sonra tekrar bir seçim olacak. Muhtarlığa adaylığınızı koymak istiyor musunuz?
Tabii ki bir dönem daha yapmak isterim. Çünkü biz pandemi girdi.
Hı hı. Evet,
Aşağı yukarı 2 sene pek bir şey yapamadık. Ama yine çok şeyler yaptık.
evet.
Veya şeyler yaptık. Yollarımızı yaptık. Meydanlarımızı yaptık. Ne bileyim camimizin halılarını değiştirdik. Çok şeyler yaptık. Ama tabii ki bir dönem daha yapmak isterim. Allah sağlık sıhhat verirse.
İzin verirse tabii ki, tabii ki.
Aynen.
Peki kaç hane Mürsel Mahallesi?
Mürsel mahallemiz köy olarak 120 hane ama sitelerimiz var.
Hı hı.
Aşağı yukarı 30 tanenin üzerinde sitemiz var.
Hı hı. Evet.
Toplamda bizim şu anda mevcut seçmenimiz 1600 olmuş. Aşağı yukarı 2000'in üzerinde de nüfus gözüküyor.
Hı hı. Evet, şimdi oraya geleceğim.
Yani evet, mahallelikten çıktık artık yani.
<laughs> Evet.
Bir taraftan boyuna büyümedeyiz. Gelişiyoruz yani villalar oldukça, siteler oldukça köyümüzün nüfusu da artıyor.
Aslında biraz da sizin mahalle ve köy için zengin köy diyebilir miyiz? Bursa'nın zengin köylerinden.
Evet, evet.
Peki mahallenizin nüfusu 2000 civarı dediğiniz için söylüyorum. Büyük bir genişleme var.
Evet.
Peki Mürsel Mahallesi bu genişlemeyi kaldırabilecek kapasitede mi? Özellikle Mudanya'nın son yağışlarda sel felaketi yaşadığı günlerde altyapı olarak mahalleniz bunu kaldırabilecek.
Bizim mahallemizde yeni yapılan projeler, bundan bir ay önce yine bir kanal projesi altyapı yapıldı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şu anda bizim sıkıntımız yok.
Evet.
Yani herhangi bir sel baskını olmadı. Bir tane bir sitede bir yol potundan kaynaklanan orada bir sıkıntı oldu. Onun da bir çaresini bulacağız, bir şekilde halledeceğiz. Başka da herhangi bir sıkıntımız yok. Çünkü bir 600-700 metre yeniden bir altyapı yapıldı. Yeni yapıldı daha bu.
Hı hı.
Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Hiçbir dereye akan herhangi bir kanalizasyon suyu yok şu anda.
Evet.
Şu anda çok rahatız.
Peki Villalar Bölgesi diyoruz. Villalar Bölgesi'nde yol çalışmaları zaman zaman görüyorum ben gelip gittikçe.
Evet.
Sayın Ertürk Yılmaz bu anlamda taleplerinizi karşılayabiliyor mu?
İşte başkanım da elinden geldiği kadar yardımcı oluyor. Şu anda zaten bir sokağın bir tanesine parkedaş yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Başlandı.
Evet.
Köyün içerisinde de yapılacak yerleri yaptılar.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Her türlü oluyor yani.
Evet. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı mahallenize?
Valla mahallemizi seviyoruz.
Hı hı.
Tabii ki sitelerde oturan vatandaşlarımız da mahallemizde sayılır. Herkese elimizden geldiği kadar, aynen, aynen.
Geniş bir aile oldunuz artık sizler. Evet.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eskiden muhtar denildiği zaman tebligatların, ikametlerin bulunduğu bir yer olarak gözüküyordu muhtarlık. Biz böyle biliyoruz.
Evet.
Çocukluğumuzda da böyleydi.
Evet.
Fakat şimdi artık muhtarlarımız o kadar güzel şeyler yapıyor ki günümüz muhtarları. Gelişime açık, mahallelerine katkı sağlayan, mesela biraz önce de bahsettiğimiz gibi kooperatif dedi muhtarımız. İnşallah özellikle Mürsel Mahallesi bayanlarına söylüyorum. Kooperatif olursa eğer mahallenizde hem Mürsel Mahallesi'ni çok daha iyi tanıtmış olursunuz, hem de sizler çok aktif olmuş olursunuz diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
O yüzden muhtarlarımız çok değerli ve çok önemli bizler için. İnşallah önümüzdeki seçimlerde de sizi sevildiğinizi biliyorum.
İnşallah.
Sizinle ilgili bu konuda çok güzel duyumlar da aldım.
Evet.
İnşallah bundan sonra da güzel projelere de imza atmanız dileğiyle diyorum.
İnşallah.
İncir Festivali'nin dışında birçok şeyi yapmanız dileğiyle diliyorum. Çok teşekkür ederim bizi konuk ettiğiniz için.
İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tekrar inşallah bir gün konuğumuz olursunuz bir dahaki seçimlerde.
İnşallah. İnşallah görüşürüz.
Bir dahaki sıra sende de görüşmek üzere. Hoşça kalın.